Başakşehir-Kayaşehir metro hattı İstanbul'da önemli bir yükü sırtlayacak. Sadece ulaşım kolaylaşmayacak, yolculuk süresi de kısalacak. Kayaşehir-Mahmutbey arasındaki mesafe sadece 20 dakikada geçilecek. Hattın açılışını bizzat yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, vatman koltuğuna da oturdu.
Hazır mıyız? Başakşehir muhteşemsin. Başakşehir coşkulusun. Bismillahirrahmanirrahim.
İstanbul yeni bir metro hattına daha kavuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan Başakşehir-Kayaşehir metrosunun açılışını yaptı. Ardından da her gün yüz binlerce yolcu taşıyacak metro hattına geçti. Vatman koltuğuna oturarak ilk sürüşü gerçekleştirdi.
Halk için çok güzel oldu. Bütün emeği geçenlere, Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Daha önceden metro ağları çok azdı, hatta bir çizgi kadardı öyle diyebiliriz. Şu an bayağı bir gelişti.
İstanbul'da özellikle Kayaşehir son yıllarda yoğun ilgi gören yerleşim alanlarının başında geliyor. Ard arda yapılan sitelerle büyük bir nüfus o bölgede yaşıyor. Yatırımlarla İstanbul'un kuzeyindeki metro ağı da böylece genişlemiş oldu. Başakşehir-Kayaşehir metro hattıyla mesafeler de kısaldı.
Metronun gelmesi çok çok iyi oldu. Yani çok güzel, her şey ayağımızın dibinde.
Burası Başakşehir metrosunda Metro Kent istasyonu. Öyle ki yeni açılan metro hattı işte buradan itibaren Kayaşehir'e doğru uzadı. Hatta yaklaşık 4 istasyon var. 6 kilometrelik hattın son durağı da Kayaşehir. Yeni metro hattıyla yolculuk süresi de kısaldı. Kayaşehir Mahmutbey 20 dakika, İstanbul'un kuzeyinden Bakırköy Özgürlük Meydanı'na ulaşım da artık 29 dakikaya indi. Diğer metro hatlarına geçiş imkanı da var. Mesela İstanbul Havalimanı'na ulaşım da artık çok daha kolay ve kısa. Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Herhalde çok kolaylık olacak sizin için.
Çok büyük rahatlık olacak. Çünkü trafik yoğunluğu yaşıyoruz. Gideceğimiz yerlere zamanda yetişemiyoruz.
Yeni açılan Başakşehir-Kayaşehir metro hattının en önemli duraklarından birindeyiz. Burası Başakşehir Çam ve Sakura Hastanesi. Öyle ki bu şehir hastanesinin hemen önüne yeni açılan metro hattına ait bir istasyon inşa edildi. Her gün buraya yüz binlerce hasta geliyor, yüz binlerce kişi buraya ulaşmaya çalışıyor. İşte açılan bu metro istasyonu sayesinde artık bu hastaneye ulaşım da çok kolay olacak.
Vatandaş evinden çıktığı zaman hastaneye burada 100 bin insan günde şey yapıyor, dolaşım yapıyor.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben de Başakşehir'deyim.
Ulaşım nasıl?
Yenilikler olunca çok daha güzel oluyor yani.
Burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Herhalde çok kolaylık olacak sizin için.
Çok büyük rahatlık olacak. Çünkü trafik yoğunluğu yaşıyoruz. Gideceğimiz yerlere zamanda yetişemiyoruz.
Metro hattı tek yönde saatte 70 bin yolcu taşıyacak.
Taş üstüne taş konuluyorsa ne mutlu bize. Gayet güzel yani.